Bugün de bakıyorsun Siyonizm ve bütün batıl düzenler, batıl anlayışlar iktidarlarını neyle sürdürüyorlar, neyle yürütüyorlar? Medya ile beraber. Evet, sihirbazların bugünkü karşılığı nedir? Medyadır. Medya ile beraber bu işlerini görmeye, bu işlerini kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Bugünkü küresel güçler, Firavun, Karun, Haman üçlüsünün çağdaş temsilcileri, Firavun askeri despotizmi, Karun küresel finans kapitalini, Haman da ilahlaştırılmış siyasi otoriteyi ne yapmaktadır? Temsil etmektedir. Bak Kur'an-ı Kerim'de aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunlardan bahsederken bu sembollerden Estaizu billah ve Karune ve Firavune ve Haman. Bir şey dikkatinizi çekti mi burada? Ve Karune ve Firavune ve Haman. Karun niye önce? Halbuki orada ilahlık taslayan, en güçlü olan hükümdar, büyük insan kimdir? Firavun. Allah Teala protokolü değiştirmiş, sıralamayı değiştirmiş. Protokol sırasında birinci sırada Cumhurbaşkanı olması gerekiyor değil mi? Ama onu ne yapmış? İkinci sıraya atmış. Birinci sıraya kimi koymuş? Karun'u koymuş. Ne demektir o? Ey Firavun, senin ipin de Karun'un elinde. Değil mi? Ey Firavun, senin ipin de Karun'un elinde. Seni oynatan Karun'dur. Karun ne derse sen onu yaparsın. Evet, bakıyoruz. Şimdi güç bugün kimin elinde? Siyonizmin elinde değil mi? Siyonizm nedir? Kapital, madde, yani Karun'u temsil eden bir güçtür bugün. Kimi kullanıyor? Askeri güç olarak Amerika'yı kullanıyor. Halbuki Amerika güya dünyaya meydan okuyor. Yani ben ne dersem o olur diyor ama onu oynatan da nedir? Yine Karun'dur. Yani sermaye gücüdür ki dünyada bütünüyle öyledir. Bak ne dedi adam Gazze Savaşı'nda, ne dedi? Gazze Savaşı derken bitmedi tabii. Devam ediyor. Bir film yaparak ateşkesle dünyadaki tepkileri bitirdiler. Ne dedi? Bak yerinizden kalkmayın. Kime dedi bunu? İslam ülkelerinin başındaki lider, yerinizden kalkmayın dedi. Oturun oturduğunuz yerde, yoksa konumlarınızı, makamlarınızı kaybedersiniz. Bak ne oldu? Tehdit etti hepsini. Para bende, ipiniz bende. Ben istediğim gibi yaparım, sizi oynatırım dedi. Yapamazsın. Oturun yerinizde dedi. Yerinizden kıpırdamayın. Evet.